Gerçekten önemli ve tarihi bir süreci yaşıyoruz hep birlikte. İşte 8 ay önce başlayan bu önemli ve tarihi süreç halen devam etmektedir. Bildiğiniz üzere işte PKK'nın kendilerini feshedeceğini ve silahların bırakacağını deklare etti. Şimdi tabii bu önemli bir gelişme. Burada artık burada atılacak adımlar çok belli. Buna karşılık özellikle yasal anlamda, hukuki anlamda ki düzenlemelerin bir an evvel hayata geçirilmesi lazım. Çünkü bu sürecin bu şekilde devam edebilmesi için bu önemli. Eğer bugün artık silahlar bırakıldıysa ve örgüt kendini feshediyorsa ve bunu deklare ettiyse artık burada ne yapmak gerekiyor? Burada tabii demokratikleşme ya da demokratik siyaseti aslında işaret ediyor bu hareket. Dolayısıyla burada tabii ki devlete çok iş düşüyor. Burada hukuki düzenlemelerin, yasal düzenlemelerin bir an evvel hayata geçirilmesi gerekiyor. Nedir? İşte biliyorsunuz hasta tutsaklar var. Yüzleri hatta binleri geçen cezaevinde hala tutuklu, mahpus olan bir sürü insan var. Yani örgütün yönetici kadroları, örgütün yöneticileri, kadroları, bunlar ne olacak, nereye gidecekler, nasıl bir yasal zemin hazırlanacak? Tabii belki bunları konuşmak ve tartışmak lazım. Gerçekten hayati bir ve umut verici bir süreci yaşıyoruz. Herkesin bu barış sürecinde mutlaka destek çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu anlamda bugüne kadar desteğini esirgemeyen siyasetçilere, Cumhur İttifakı'na, DEM Parti'ye, Kandil'e ve diğer tüm aktörlere bugüne kadar elini taşın altına koydular. Bu ülkeyi hep birlikte, bu ülkede mutlu yaşamak, huzurlu yaşamak için bu hareketler, bu davranışlar yapılıyor. Bizim de tek isteğimiz bu yöndedir. Biz Hakkari Barosu olarak da bu barış sürecine olan katkımızı her zaman vermeye hazır olduğumuzu defaten de açıklamalarda bulunduk. Hukuk kurumu olarak, hukuk normu olarak bize düşen bir görev olduğu takdirde elimizi taşın altına koymaya hazır olduğumuzu da kamuoyuyla buradan paylaşmak isterim.